Sevgili gençler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bugün sizlerle VIP yayınlarının 8. sınıflar için hazırlamış olduğu 6. denemesini çözeceğiz. Denemedeki soruların zorluk seviyesine baktığımızda orta zorlukta olduğunu söyleyebiliriz. Denemeye girme imkanı bulmadıysan videoyu sorularda durdurarak ilk önce kendin çözüp daha sonra soruların çözümünü izleyebilirsin. Denemenin çözümüne geçmeden önce eğer hala kanala abone değilsen kanalı desteklemek adına abone olursan sevinirim. Bu video ile ilgili görüşlerini, bu denemeden yaptığın doğru yanlış sayılarını videonun altına yorum şeklinde bırakabilirsin. Hazırsan ilk soruyla başlıyorum. Birinci soru aşağıdakilerin hangisinde altı çizili söz cümleye azımsama anlamı katmıştır diye sormuş. Azımsama anlamı miktarla ilgili bir şey olması lazım. Sayıyla ilgili bir şey olması lazım. Ölçülebilen bir şey olması lazım. İki arkadaş şundan bundan konuşup zamanın nasıl geçtiğini fark etmediler. Değişik konulardan anlamında kullanılan bir ikileme. Burada azımsama anlamı yoktu. A'yı eliyorum. Ceyhan'da yakışıyor mu size hiç şunun bunun aleyhinde konuşmak? Değişik kişilerin hakkında konuşmakla ilgili bir ikileme. Ceyhan'ı eliyoruz. Yine ölçülebilir bir anlam yoktu. Denizli'de şunu bunu bilmem, bu akşam hep birlikte tiyatroya gideceğiz dediğinde yine ölçülebilir bir özellikten bahsetmiyor. Bu yüzden Denizli'yi eliyoruz. Bursa'da biraz daha sabret. Şunun şurasında yaz tatiline kaç hafta kaldı? Şunun şurasında bir şeyin miktar olarak az olduğunu belirtmek için kullandığımız bir ikilemedir. Bu da azımsama ile ilgili bir şey. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. İkinci soru söz sanatları sorusu. Sivas treni Ankara garına ağır ağır geldi. Makineler de şımarır mı bilmem ama sanki bu girişte birazcık çalım da vardı dediğinde çalımlı giriş, gösterişli, şımarık bir giriş burada makineye aktarılmış, yani trene aktarılmış kişileştirme var. İnsanlar dönüp dönüp vagonlara baktılar. Gri renkli bir gökyüzü vardı o gün yukarıda. Bulutlar kentin üstünü kocaman bir şemsiye gibi kaplıyordu. Bulutları bir şemsiyeye benzettiği için bir de benzetme var. Benzetme ve kişileştirme, cevabımız Ceyhan olacaktı. Üçüncü soru, yukarıda numaralanmış deyimlerden hangisi parçadaki açıklamasıyla uyuşmamaktadır diye sormuş. Örneğin ilgi ve yakınlık göstermemek anlamında yüz vermemek. Doğru açıklanmış. Darılıp konuşmamak anlamında yüzü yere gelmek demiş. Hayır, yüzü yere gelmek utanmak demek. Çok utanmak demek. Darılıp konuşmamak anlamı yoktu. Ayıplayarak kusurunu yüzüne söylemek, yüzüne vurmak demek. Bu da doğruydu. 1 ve 3'ü eliyoruz. Gösterdiği ilgiyi kesmek ise yüz çevirmekti. Bu da doğruydu. Yanlış verilen 2 idi. Cevabımız Bursa olacaktı. Dördüncü soru, bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Kasvetli düşüncelerle dolduğumda hiçbir şey bana kitaplar kadar yardımcı olmaz. Kasvet iç sıkıntısı demek. Yani içi sıkıldığında kitaplara başvuruyor. Kitaplar demek ki onu rahatlatıyor. Yardımcı olduğuna göre kitaplar o sıkıntıdan kurtarıyor kişiyi. Bu anlamda Denizli'de vardı. Kitaplar zihnimizdeki kara bulutları, bak bu kasvetliyle ifade edilmişti, çabucak dağıtır ve bizi rahatlatır olacaktı. Cevabımız Denizli'ydi.
Beşinci soruda kirpi mesafesinden bahsetmiş ve bu kavramı aşağıdaki atasözlerinden hangisiyle ilişkilendirebiliriz diye sormuş. İnsan ilişkilerinde kirpi mesafesi kavramını ilk kez Schopenhauer ortaya atmış. Filozofa göre soğukta üşüyen hayvanlar, örneğin kirpiler, ısınmak için birbirine sokulur. Ancak kirpiler birbirine fazla sokulacak olsa dikenleri batar. Birbirlerinden uzak durduklarında ise üşür. Burada bir ikilem vardır. Bu ikilemi çözmek için kirpiler deneme yanılma yoluyla birbirine üşümeyecek kadar yakın, dikenlerinin batmayacağı kadar mesafeli durmayı öğrenmek zorundadır. Burada kararında bir duruş, ne fazla yakınlaşmak ne de çok uzaklaşmak anlatılmış. Yani çoğu zarar, azı karar atasözüyle ifade edebilirdik bunu. Cevabımız Denizli'ydi. Altıncı soru, bu metinde asıl anlatılmak istenen hangisidir? Asıl anlatılmak istenen veya ana düşünce sorularında her zaman son cümleye bakmakta fayda var. Çünkü geçmiş ve gelecek biz ne dersek diyelim ya da nasıl inanırsak inanalım içinde bulunduğumuz şu anın nasıl değerlendirildiğine göre tecelli etmeye devam edecek. Yani geçmiş ve geleceğin şu anda içinde bulunduğumuz anın değerlendirilme şekline göre meydana geleceğinden, ortaya çıkacağından bahsediyor. Bu da Ceyhan'da vardı. Anı değerlendiren insan geçmişini ve geleceğini en güzel şekilde inşa eder. Geçmiş ve gelecek Ceyhan'da vardı. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Yedinci soru bir metin türü sorusu. Hemen metne baktığımızda yıl 1968 diye başlıyor. Ankara, henüz tanışmıyoruz Metin Ant'la. Sanatseverler Derneği'nin salonunda bir oyun tartışılıyor. Oyunda folklorik ögeler de var. Masada kimlerin oturduğunu anımsamıyorum. Buradan hemen geçmişte yaşanan bir olayın anlatıldığını anlaman lazım. Yazar geçmişte yaşadığı bir olayı veya tanık olduğu bir olayı üzerinden zaman geçtikten sonra anlattığı için bu metnin türü anıydı. Diğer adıyla hatıraydı. Cevabımız Denizli olacaktı. 8. soru geçiş bağlantı ifadeleriyle ilgili bir soru. Aşağıdaki parçaların hangisinde boş bırakılan yere ayraç içinde verilen geçiş bağlantı ifadesi getirilemez diye sormuş. Başka bir deyişle düşünceyi açıklayan, destekleyen bir ifade. Bakalım, eski Mısır kaynaklarında ismi geçen pi sayısı, Ludolf sayısı ya da başka bir deyişle Arşimet sabiti olarak bilinmektedir. Evet, pi sayısı, Ludolf sayısı, bir de başka bir şekilde bilinen halini söylüyordu. A doğruydu. B'ye baktığımızda özellikle yine aynı şekilde metni destekleyen, açıklayan bir ifade. Matbaalardan sadece kitap basımında değil, broşür, afiş, dergi, ambalaj basımı gibi birçok alanda yararlanılmaktadır. Özellikle bilgisayar ve bilgi teknolojisi alanındaki gelişmelerin matbaacılık sektörüne önemli yansımaları olmuştur dediğinde Bursa'yı da elememiz lazım. Denizli'de ayrıca yine düşünceyi destekleyen, açıklayan bir ifade. Payas Kalesi Cenevizliler tarafından 13. yüzyılda yaptırılmış. Bu kale burada kalan kişilerin güvenliğini sağlamak amacıyla yaptırılmış. Bak, güvenlik amacı var. Bir de ne var? Ayrıca Payas Limanı'nı koruyan bir karakol olarak da hizmet vermiş. Diğer bir görevine de değindiği için ayrıca buraya uygundu. Denizli'yi eliyorum. Üstelik ifadesi yine düşünceyi destekleyen, açıklayan bir ifade. Metne bakalım. Karadeniz'de en fazla ismi geçen balıkların listesini yapmak için biraz uğraştım dedikten sonra bunun sebebini söylüyor bak. Karadeniz balık çeşidi çok zengin bir deniz. Hamsi, palamut, kefal, mezgit, uskumru ve lüfer Karadeniz'le birlikte anılan balıklardan. Neden zorlandığını anlıyoruz. Çünkü çok fazla balık var. O yüzden burada neden belirttiği için çünkü demeliydi. Üstelik değil. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Dokuzuncu soru, bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Türk Dil Kurumu 2024 yılının kelimesini kalabalık yalnızlık olarak açıkladı. Araştırmalar sosyal medya ve dijital teknolojilerin kullanımının artmasıyla insanların kendilerini daha yalnız hissetmeye başladıklarını göstermekte. Sosyal medya ortamında takipçi beğeni sayılarının önem kazanması, sözde kalabalık bir ortam oluşturulması yalnızlık hissine çözüm gibi algılansa da yalnızlık hissini arttıran bir sonuç olarak ortaya çıkmaktadır diyor. Diğer yandan hayatın giderek artan hızı, artan insan hareketliliğiyle birlikte toplumsal bağların zayıflamasıyla bağ kurmakta zorlanan bireyler kendilerini kalabalıklar içinde yalnız hissetmektedirler. Şimdi Bursa'da bireyin çevresinde insan sayısının fazla olması kendisinin yalnızlık hissetmediği anlamına gelmemektedir diyor. Neredeydi bu? Sosyal medya ortamında takipçi beğeni sayısının önem kazanması, sözde kalabalık bir ortam oluşturulması yalnızlık hissine çözüm gibi algılansa da yalnızlık hissini arttıran bir sonuçtu. Bu yüzden B'yi çıkarabiliriz. Aynı ev içinde aile bireylerinin olması aynı yemek masasında yalnız hissetmeyi engellememektedir. Şurada bağ kurmakta zorlanan bireyler dediğinde sosyal olarak bağ kurmaktan bahsediyor. Bu yüzden C'yi de eliyorum. Denizli'de sosyal medya ortamındaki sözde kalabalık kullanıcılarda yalnızlık hissini derinleştirmektedir. Şurada yalnızlık hissine çözüm gibi algılansa da yalnızlık hissini artıran bir sonuç olarak ortaya çıkmakta dediğinde Denizli'yi de eliyorum. Aşırı sosyal medya kullanımının benlik saygısı, böyle bir şeyden bahsetmiyor bak, benlik saygısı yok. Fiziksel görünüm kaygısı, böyle bir şeyden de bahsetmiyor. Beden memnuniyetsizliği gibi bu konuları hiç işlememişti. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. 10. soru, bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi metnin anlam akışını bozmaktadır? Her öykü yazarının bir sac ayağı vardır. Sac ayağı dediğinde üçlü bir ayaktan bahsediyor arkadaşlar. Öyküde başka şeyler de olabilir. Tasvir, eleştiri, mesaj. Yani sac ayağının dışında olabilecek şeylerden de bahsetmiş ama üçüncü cümlede yazar öyküsünü bu üç ayak üstüne oturtur diyerek tekrar birinci cümlede bahsettiği sac ayağına döndü. Benim için ilk ayak olaydır. Burayı söylüyor. Yine sac ayağından bahsediyor. O olmazsa öykü olmaz. İkincisi kişi, üçüncüsü mekan. Şimdi metin genel olarak öyküde kullanılan sac ayağından bahsediyor. Ama ikinci cümle öyküde sac ayağının dışında da olacak şeylerden bahsediyor. Bu yüzden ikinci cümle metnin anlam akışını bozmakta. Cevabımız Adana olacaktı.
11. soru, bu metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Müzeye ziyarete gelen çocuklar tarafından yöneltilen ilk soruyu sormuş bize. Ne oluyor? Gerçek bir objenin karşısında durmak, onu incelemek oldukça ilgi çekici ve merak uyandırıcı olabiliyor. Bak, gerçek bir objeden bahsediyor. Çocuklar genellikle gerçek obje görmenin ayrıcalıklı bir deneyim olduğunu hissediyor. Yine gerçek objeden bahsediyor. Ve devamında sanal müzeler ya da objelerin kopyaları ziyaretçilere müzelerin ve gerçek eserlerin büyüleyici atmosferini sunmakta eksik kaldığını söylüyor. Demek ki soru gerçeklikle ilgili bir soru. Bu gerçek mi diye sorması bekleniyor çocuğun. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. 12. soru, bu metnin yazarı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? 1960'larda dünya nüfusu 2,5 milyardı. 1850'de 1 milyardı. Artışa dikkat çekmiş. Derken 7 milyarı geçti. Şimdiden bahsediyor. Boyutları değişmeyen bir dünyanın yarınını düşünmek zor. İnsanlık evrende yeni yaşam alanları bulacak mı? Bu dünyadan başka gezegenlere gidip yerleşmek düş olmaktan çıkacak mı? Bunlar daha belli değil. Ama kesin bir şey var. Açlık tehlikesinin insanlığın önünde olduğu. Yarın hiç de umut verici görünmüyor doğrusu. Yazarımıza baktığımızda yazarımız gayet olumsuz bir düşünce yapısına sahip. Çok karamsar bir şekilde düşünüyor. Dünya nüfusunun giderek arttığını ama alanın değişmediğinden bahsederek gittikçe dünya nüfusunun bir tehlike oluşturacağını, en azından açlık konusuyla ilgili bir sorun ortaya çıkaracağını söylemiş. Yani karamsar bir ruh haline sahip. Cevabımız Bursa olacaktı. 13. soru, bu anket uygulamasına göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bir anket yapılmış, bir araştırma şirketi komşuluk ilişkileriyle ilgili 100 kişinin katılımıyla bir anket gerçekleştirmiş. Bu ankette sorulan soruların bazıları ve cevaplar aşağıda verilmiş. Birinci soru şurada, 100 kişinin verdiği cevaplar burada. İkinci soru, üçüncü soru ve dördüncü soru var. Komşular birbirini tanıdıkça birbirlerine gidip gelme oranı artmaktadır diyor. Şimdi gidip gelir misiniz diye sorduğunda gidip gelenler 48. Bunu tanımakla ilişkilendiremeyiz. Yani ikinci soruyla komşularınızla ilgili olarak hangisi geçerlidir? Bazılarını tanırım. Yani bazılarını tanırım diyen 48 kişiyle arada bir gidip gelirim diyen 48 kişi aynı 48 kişi olmayabilir. Bunu bilmiyoruz. Bu yüzden A doğru değil. B şıkkına baktığımızda komşularından kimseyi tanımayan kişiler. Hangi soru bu? Kimseyi tanımam. Şurada. Kaç kişi? 8 kişi. Komşuluk ilişkilerinin genel olarak bittiğini düşünmektedir. Komşuluk ilişkileri genel olarak bitmiştir diyenler burada bak. Şurada 32 kişi. Yine burada kimseyi tanımayan 8 kişinin bu 32 kişi içinde olduğunu çıkaramayız. Bu da yanlış. Ceyhan'da komşularına her konuda güvenen 12 kişi. Şurada bak. Her konuda güvenirim 12 kişi. Komşularının bazılarını tanımaktadır. Şurada bazılarını tanırım diyen 48 kişi. Yine buradaki 12 kişinin bu 48 kişi içinden olduğunu çıkartamayız. Bu yüzden C'de yanlıştı. Denizli şıkkı ise hiç güvenmem cevabını verenlerden bazıları, hiç güvenmem diyen 36 kişi. Komşularından en az birini tanımaktadır. Komşularından en az birini tanıyanlar için şuraya bakmamız lazım. 36 kişi komşularından en az birini tanıyor mu? Nereden çıkarırız? Bak, bazılarını tanırım diyenler 48, çoğunu tanırım diyenler 44 kişi, Kimseyi tanımam diyenler 8 kişi. Dolayısıyla bu 8 kişinin tamamı bu 36 kişinin içinde olsa dahi geriye 24 kişi kalacak. Bu 24 kişinin bazıları çoğunu tanırım diyenler, bazıları ise bazılarını tanırım diyenler. Yani bir miktarı A'da, bir miktarı B'de olmak zorunda. Bu yüzden hiç güvenmem cevabını verenlerden bazıları komşularından en az birini, yani bazılarını tanırım diyenler. Garantiye almış burada soru kendini. En az birini, yani bazılarını tanırım diyenler içinde yer alır. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. 14. soru, aşağıdaki sorulardan hangisi görselde boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez? Ne cevap vermiş? Günlük tutmanın insanı rahatlatıcı bir etkisi vardır. Yaşadığımız olayları yazarken diğer insanlarla empati kurar, onları daha iyi anlarız. Bu günlük tutmanın psikolojik faydalarından bahsetmiş. Günlük tutmak psikolojimizi olumlu etkiler mi? İnsanı rahatlatıcı etkisi vardır diyerek olumlu etkilediğini söylüyor. Ceyhan'ı buraya yazıyorum. Okuduğun kitapta hoşuna giden bir cümleyi, sevdiğin şarkının sözlerini ya da eğlenceli deyim ya da tekerlemeleri günlüğüne yazabilirsin. Buna yönelik şıklarda bir soru yoktu. Diğeri ise duygu ve düşüncelerimizi yazılı olarak ifade etmeyi öğretir, el yazımızı güzelleştirir dediğinde bize kazandırdığı becerilerden bahsediyor. Bu da Denizli şıkkıydı. Günlük tutmak hangi becerilerimizi geliştirir? Denizli'yi buraya yazıyoruz. Tabii ki gerekmez. Günlük tutmak tamamıyla kişisel bir uğraştır. Günlüğüne bazı günler kısa, bazı günler uzun yazabilir, bazı günlerde hiç yazmayabilirsin dediğinde peki günlüğüme her gün yazmam gerekir mi sorusuna cevap vermiş. Bursa'yı da buraya yazıyoruz. Cevabımız Adana olacaktı. 15. soru, bu görselden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Aşağıdaki tabloda yangın türlerine, bu yangınlarda kullanılan tüplere, bu tüplerin bulunması gereken yerlere dair bilgiler verilmiş. D ve E sınıfı yangınlarda su ve sıvı kimyasal kullanılmaz demiş. D ve E sınıfı şuradaydı. D burada, E sınıfı burada. Su ve sıvı kimyasal kullanılmıyor mu? Bakalım. Su buradaydı. Baktığımızda kullanılmıyor. Kimyasal, sıvı kimyasal buradaydı. Evet, kullanılmıyor. İkisi de doğruydu. A'yı eliyorum. Köpük sadece A ve B sınıfı yangınlarda kullanılmaktadır. Köpük şurada bak. Bu kez bu sütunu incelemem lazım. A ve B'de kullanıldığını görüyorum ama bak diğerlerinde kullanılmamış. Bu da sadece A ve B'de kullanıldığını gösteriyor. Bu da doğruydu. Denizli, köpük ve su olan yangın türlerinin hastane ve okullarda bulunması gerekir. Köpüğe baktığımda şu sütundu bak şurası. Köpüğe baktığımda burasıydı. Nerede? Okulda, hastanede bulunuyor. Peki suya baktığımda su da şurasıydı. O da okulda, hastanede bulunuyor. Dolayısıyla Denizli'de doğruydu. Ceyhan ise C ve F sınıfı yangınlarda birden fazla yangın tüpü seçeneği vardır diyor. C şurası, F şurası. Yangın tüpü seçeneğine baktığımda C'de sadece toz kullanılıyor. Bak diğerleri hepsi çarpı. F'ye baktığımda ise sadece kimyasal sıvı kullanılıyor. Onda da diğerleri çarpı. Dolayısıyla birden fazla yangın tüpü seçeneği yok. Her birinde birer tane yangın tüpü seçeneği var. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı.
16. soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğunun nedeni ayraç içinde yanlış verilmiştir? Bursa'da şirketteki yeni görevimi anneme anlattım ve annemi şirket hakkında bilgilendirdim. Burada annemin nesnesi olması lazımdı. Nesne eksikliği var. Doğru. Ceyhan'da yarın hava güzel olursa sen bahçeyi temizle olmalıydı. Ben de depoyu temizleyeyim. Burada yüklem eksik. Dolayısıyla özne yüklem uyumsuzluğu var. Ceyhan'ı eliyorum. Denizli'de eski yurt yetersiz olduğu için yeni bir yurt yapılmaya başlandı olması lazım. Çünkü başlandı edilgen fiil. O zaman içindeki fiilimsi de edilgen olmalı. Yapmaya değil yapılmaya başlandı. Bu ise çatı uyumsuzluğuydu. Denizli'yi eliyorum. Gitar çalmasını çocukken gittiğim bir kursta öğrenmiştim. Gitar çalmasını değil, gitar çalmayı diye söylemesi gerekirdi. Ek yanlışlığı var. Burada tamlama yanlışlığı yoktu. Cevabımız Adana olacaktı. 17. soru, bu metindeki numaralanmış fiillerden hangisi özne yüklem ilişkisi yönüyle diğerlerinden farklıdır? Özne yüklem ilişkisi dediğinde fiil çatısı konusu etken ve edilgen olarak inceliyoruz. Viyana Opera binası 19. yüzyıl ortalarında açılmış, açan belli değil, edilgen. Edilgen fiillerde ne vardı? L veya N ekini mutlaka görecektik. Bak açılmış dediğinde L eki var. İkinci Dünya Savaşı sırasında çok büyük hasar görmüş. Hasar görmüş dediğinde bak L veya N eki yok. Mutlaka etken olmalı. L veya N eki yoksa mutlaka etkendir. Edilgen olamaz. Hasar gören ne? Viyana Opera binası. Bak gerçek öznemiz de var burada. Ve 10 yılda yeniden inşa edilmiş. İnşa eden belli değil bak. Etmekten edilmek. Bu da edilgen. İnanılmaz büyük ve gösterişli olan binada her sene opera, bale ve klasik müzik etkinlikleri yapılıyor. Yapan belli değil, yapılan belli. Bak burada da yine L eki var. Bu da edilgen. Farklı olan iki etkendi. Bu yüzden cevabımız Bursa'ydı. 18. soru, buna benzer bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır? Yukarıda bize fiilimsinin yani sıfat fiilin sıfat tamlaması oluşturmuş halini anlatmış. Arı bal alacak çiçeği bilir. Bak nasıl çiçek isim burada. Nasıl çiçek? Bal alacak çiçek. Almak fiili acak ecek sıfat fiili ki alarak bir sıfat tamlaması kurmuş. Şurası bir sıfat tamlaması. Buna benzer bir kullanımı soruyor. A'da annem beni arayıp evde çay ve şekerin kalmadığını söyledi. Kalmadığını dık dik, evet sıfat fiil var ama sıfat tamlaması kurmamış. A'yı eliyorum. Önündeki ismi nitelememişti çünkü. B'ye baktığımda dünya üzerinde 20 binden fazla arı türü olduğu düşünülüyor dediğinde yine dık dik sıfat fiil eki var ama önünde herhangi bir nitelediği isim yok. Bu yüzden sıfat tamlaması kurmamıştı. Denizli'de Eylül ayının ikinci cumartesi günü Dünya İlk Yardım Günü olarak kutlanıyor dediğinde burada arak erek zarf fiil eki var. Sıfat fiil bu cümlede hiç yoktu. Denizli'yi eliyorum. Ceyhan'da Büyükada'da mimari güzelliğiyle dikkat çeken yapılar bulunuyor. Bak işte yapı isim burada. Nasıl yapı? Mimari güzelliğiyle dikkat çeken yapı. Bak çekmek fiili an en sıfat fiil eki almış ve burada gördüğün gibi şurası bir sıfat tamlaması. Tıpkı soru kökünde bize verdiği gibi. Sıfat fiil cümlede sıfat tamlaması kurmuş. Cevabımız Ceyhan'da.
19. soru, bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Ülkemizdeki dediğinde buradaki sıfat yapan ki. Ülkemizdeki ilk makarna fabrikası. Hangi makarna fabrikası? Ülkemizdeki ilk makarna fabrikası. Buradaki ki sözcüğe bitişik yazılmalıydı. Yanlış. Üçüncü cümlede ancak makarna dendiği zaman elbette herkesin akılına demiş bak. Aklına. Buradaki ı'yı düşürmemiş. Akıl sözcüğü ünlüyle başlayan bir harf aldığında dar ünlü, buradaki dar ünlünün düşmesi lazımdı ama düşürmeden yazmış, yanlışlık buradaydı. Dörtte ise bu yüzden de makarnanın kökeninin İtalya olduğu düşünülür. Bu yüzden makarnanın kökeninin İtalya olduğu düşünülür. D'yi çıkarttığımda anlam bozulmadı. Çünkü buradaki D da ek olan D da değil, bağlaç olan D da ayrı yazılması gerekiyordu. Yanlışlık buradaydı. İkinci cümle, sadece 10 kişinin çalıştığı bu küçük fabrika ile başlayan Türkiye'nin makarna macerası bugün çok ilerledi dediğinde herhangi bir yazım yanlışı yoktu. Cevabımız Bursa olacaktı. 20. soru virgül sorusu, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır? Bakalım, çocuklarımızı düşüncelerini hiç çekinmeden açıkça ifade etmeye, içten inandıklarını savunmaya, buna karşılık da başkalarının samimi düşüncelerine saygı beslemeye alıştırmalıyız. Burada virgül eş görevli sözcük veya sözcük gruplarını ayırmıştır. Burada fiilimsi grupları var bak. İfade etmeye dediğinde bir fiilimsi grubu, inandıklarını savunmaya dediğinde diğer bir fiilimsi grubu, saygı beslemeye dediğinde diğer bir fiilimsi grubu. Bunlar birer cümle değil, birer sözcük grubuydu. Birbiri ardınca sıralanmış eş görevli sözcük veya sözcük gruplarının arasına konan virgülü görüyoruz burada. A şıkkında okullar dünyanın her yerinde çocukların gelişiminin önemli bir parçası olmuştur. Çocukların gelişiminin önemli bir parçası olmuştur. Yüklem, bu işi yapan ise okullar. Burada özneyi belirtmek için kullanılan virgül var. A'yı eliyorum. B'de uzayda sesler duyulmaz bir cümle, ses dalgaları yayılmak için bir ortama ihtiyaç duyar. Diğer bir cümle, buradaki virgül iki cümleyi birbirinden ayırmış. B'yi eliyorum. C'de ise uzun yıllar sonra Edremit'e, çocukluk yıllarının geçtiği ilçeye. Buradaki virgül ise Edremit yer tamlayıcısının açıklayıcısı bir ara sözü belirtiyor. Bu yüzden C'yi eliyorum. Denizli'de kutup yıldızı binlerce yıldır denizcilere, gezginlere ve yolunu kaybetmişlere. Bak işte buradaki virgül eş görevli sözcüklere ayırmış. Tıpkı soru kökünde olduğu gibi. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. Seninle güzel hazırlanmış bir denemenin daha sonuna geldik. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.